Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Yakup Söğüt. Daha önce sizler için tahliye taahhütnamesinin geçerlilik şartlarını ve bir tahliye taahhütnamesinin varlığı halinde başvurulabilecek yolları incelemiştik. Bugünkü videomuzda ise boş olarak imzalanan tahliye taahhütnamesinin geçerli olup olmadığı üzerine konuşacağız. Türk Borçlar Kanunumuzun 352. maddesinde tahliye taahhütnamesinin geçerlilik şartlarından biri olarak tahliye taahhütnamesinin kiralanan taşınmazın kiracıya tesliminden sonra imzalanması kabul edilmiştir. Her ne kadar Türk Borçlar Kanunumuzda böyle bir geçerlilik şartı kabul edilmiş olsa dahi uygulamada kiraya verenler tarafından kiralanan taşınmaz kiracıya teslim edilmeden boş olarak tahliye taahhütnamesi imzalatıldığı bilinen bir gerçekliktir. Boş olarak imzalatılan tahliye taahhütnamelerinin geçersiz olduğuna yönelik bir iddia bulunmaktadır. Bu iddiaların hukuki bir karşılığı bulunmamaktadır. Yargıtay vermiş olduğu birçok kararında boş olarak imzalatılan tahliye taahhütnamesinin geçerli olduğunu kabul etmiştir. Nitekim Yargıtay vermiş olduğu bir kararında şöyle demektedir. Tahliye taahhütnamesinde tahliye bölümü boş olarak bırakılıp davacıya verildiği kabul edilse bile kiracı bu şekilde davranışının sonucuna katlanmak zorundadır. Bu bakımdan gerek tanzim tarihinin gerekse taahhütnamedeki boş yerlerin sonradan doldurulmuş olması sonuca bir etkisi bulunmamaktadır. Yargıtay kararında da görüldüğü üzere boş olarak imzalatılan tahliye taahhütnamesi geçerlidir ve bu tahliye taahhütnamesine dayanılarak tahliye işlemi gerçekleştirilebilmektedir. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.